Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'li General, ilk başta Çin'in komuta merkezlerini hedef alacağız. Değerli izleyenler, ABD Deniz Piyadeleri Komutanı Orgeneral David Berger, Çin'le olası bir savaşta düşmanın komuta kontrol mekanizması ve lojistik unsurlarının öncelikli hedef alacaklarını belirtti. Washington merkezli Hudson Enstitüsü'nde konuşan Deniz Piyadeleri Komutanı Orgeneral David Berger, ABD Deniz Piyadelerinin yeni savaş doktrini ve kuvvet dizaynı üzerine değerlendirmelerde bulundu. Lojistik konusunun artık istihbarat kadar kritik olduğuna dikkati çeken Berger, operasyon planlamalarında lojistiğinde ilk ele alınan konu haline geldiğini dile getirdi. Berger, lojistiğinin yanı sıra savaş alanına dair bilginin de son derece kritik olduğunu, Rusya-Ukrayna savaşında çok net gördüklerini kaydetti. Çin gibi bir ülkeyle karşı karşıya geldiklerinde ABD kuvvetlerinin dayanmasını sağlamak için yapılacaklarının ne olduğuna ilişkin soruya yanıt veren Berger, ilk başta yumuşak noktaları hedef alacağız. Bu da tahmin edeceğiniz üzere hem lojistik unsurlar hem de komuta kontrol mekanizması dedi. ABD'li komutan ayrıca son 20 yılda Çin'in de Amerikan ordusunun komuta kontrol mekanizmasını nasıl zayıflatacağı üzerine çalıştığını, çünkü ABD ordusunun operasyonlarda komuta kontrole çok önem verdiğini bildiğini söyledi. Berger, bir çatışma olursa onlar da bizim komuta kontrol mekanizmamızı hedef alacaktır diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.